İstanbul'un kalbinde, milyarlarca lira değerindeki cam kulede, Türkiye'nin en güçlü adamı çocuk gibi ağlıyordu. Para yüzünden değil, güç yüzünden değil, hiç tanımadığı çocuğundan gelen buruşuk bir mektup yüzünden. O kağıtta ne yazıyordu? Neden imparatorluk kuran adam kendi gözyaşlarına hakim olamadı? Bu hikaye gerçek gücün ne olduğuna dair bakış açınızı değiştirecek. Bazı servetler hiç erimeyen buzdan inşa edilir, ta ki doğru sıcaklık gelene kadar. Mehmet Kaya'nın iki bin yirmi dört Türkiye'sinde isteyebileceği her şeye sahipti. Teknoloji İmparatorluğu İstanbul'dan Ankara'ya, Antalya'dan İzmir'e kadar uzanıyor, binlerce insanı istihdam ediyor ve yılda milyarlarca lira kazanç sağlıyordu. kırk beş yaşında ülkenin en zengin adamıydı. Üç fabrikanın, iki I T şirketinin ve yüzlerce Türk startup'ının kaderini belirleyen yatırım fonunun sahibiydi. Maslak'taki gökdeleninin kırk yedinci katındaki ofisi buz sarayı gibiydi. Cam, çelik, minimalizm. Aile fotoğrafı yok, kişisel hatıra yok. Sadece kar yeşili ışığıyla titreşen borsa ekranları vardı. Manzara nefes kesiciydi. Boğaz'ın iki kıta arasında kıvrılışı, Galata Kulesi'nin şehri koruyan nöbetçi gibi duruşu, büyük ticaretin ritmiyle yanıp sönen binlerce ışık. Mehmet'in ailesi yoktu, iş ortakları vardı, arkadaşı yoktu, iş partnerleri vardı. Hayatı para kazanmak için tasarlanmış kesin bir makineydi. sıfır beş otuzda kalkıyor, özel spor salonunda antrenman yapıyor, aşçısının hazırladığı kahvaltıyı yiyor, finansal raporları inceliyor ve milyonlarca lira değerindeki toplantılar, müzakereler ve kararlarla dolu gününe başlıyordu. Sekiz yıldır onunla çalışan sekreteri Ayşe, takviminin her detayını, her tercihini, her alışkanlığını biliyordu. Bu buzlu cephenin arkasında hiç kimsenin yaklaşmasına izin vermeyen bir adam olduğunu da biliyordu. Onu uzaktan gözlemliyordu. Kazandığı her işlemden sonra gözlerinin nasıl boşaldığını, başarının sanki görünmez bir yarayı daha derinleştirdiğini görüyordu. O kış sabahı İstanbul'u kar beyaz bir örtüyle kapladığında ve sıcaklık eksi beş dereceye düştüğünde Mehmet'in hayatı sonsuza kadar değişecekti. Ayşe garip bir yüz ifadesiyle ofisine girdi, elinde küçük, buruşuk bir zarf tutuyordu. Mehmet Bey bu sabah geldi, postayla değil, bir çocuk resepsiyona getirdi, sizin için olduğunu söyledi. Mehmet finansal raporun üzerinden başını kaldırdı. Zarf eskiydi, lekelenmiş, birçok elden geçmiş gibiydi. Dışında çocuksu bir el yazısıyla yazıyordu. Mehmet Kaya Bey'e önemli. Kararsızlıkla zarfı aldı. Hiç kimse ona mektup yazmıyordu. Her şey e-mail, telefon, resmi belgelerle halloluyordu.
Bir çocuğun kışın ortasında bizzat getireceği kadar önemli ne olabilirdi? Titreyen parmaklarla zarfı açtı. Nedeni kendisi de bilmiyordu. İçinde tek bir kağıt vardı. Zamanla sararmış aynı çocuksu el yazısıyla kaplıydı. İlk satır kalbinin bir an durmasına neden oldu. Bu mektupta ne yazıyordu? Türkiye'nin en güçlü adamı neden aniden özgüvenini kaybetti? Gerçeğin bütün bir imparatorluğu yakma gücü vardır, özellikle unuttuklarından geldiğinde. Mehmet mektubun ilk satırını artan bir inanmazlıkla okudu. Sevgili babam, beni hatırlayıp hatırlamadığını bilmiyorum ama ben seni hiç unutmadım. Ofisindeki dünya aniden durdu. Pencere dışındaki İstanbul sesleri kesildi. Şakaklarındaki nabız o kadar hızlandı ki başı döndü. Babam mı? İmkansız. Bu imkansız. Hiç çocuğu olmadı. Hiçbir ilişkide o kadar uzun süre kalmadı ki. Ama hafızasının derinlerinde bir şeyler kımıldanmaya başladı. Yıllar öncesinden bir gölge, belirsiz ama ısrarcı. Okumaya devam etti. Elleri gittikçe daha çok titriyordu. Annem senden bahsederdi. Öğrendiğinde genç ve korktuğunu söylerdi. İngiltere'de eğitim için gitmen gerektiğini söylerdi. Belki bir gün dönersin diyordu. Ben hep bekledim. Ayşe şefini ofisin diğer ucundan gözlemliyordu. Onu hiç böyle görmemişti. En zor müzakerelerde soğukkanlılığını koruyan, yüzlerce insanın işten çıkarılması kararını göz kırpmadan verebilen Mehmet Kaya, şimdi sanki biri ona çekiçle vurmuş gibi görünüyordu. Yüzü pencere dışındaki kar kadar solgundu. Hafıza ona çığ gibi çarptı. Zeynep, Zeynep Özkan, yirmi iki yaşındaydı, İTÜ'de bilgisayar mühendisliği okuyordu. O bir yaş küçüktü, psikoloji okuyordu. Sekiz ay görüştüler. İlk gerçek aşkıydı yanında kendini. İnsan hissettiği tek kadındı. Ama Oxford'dan burs aldığında, önünde uluslararası kariyer şansı açıldığında her şey değişti. Hamile olduğunu söyledi. yirmi iki yaşındaydı, bütün hayatı önündeydi. Teknoloji imparatorluğu kurma hayalleri vardı. Gençti, bencildi, korkmuştu. Hazır olmadığını söyledi. Gitmesi gerektiğini söyledi. Bunun doğru zaman olmadığını söyledi. Ona para verdi, bütün birikimini ve ertesi hafta İngiltere'ye gitti. Hiç haber almadı, hiç ne olduğunu kontrol etmedi. yirmi üç yıl boyunca hayatının o bölümünün var olmadığını iddia etti. Şimdi buzlu ofisinde unuttuğu çocuktan bir mektupla geçmiş geri dönüyordu. Okumaya devam etti. Her kelime bir darbe gibiydi. Annem geçen yıl kanserden öldü. Sonunda beni bulman gerektiğini söyledi. Var olduğumu bilme hakkın olduğunu söyledi. Adım Emre, Emre Özkan.
yirmi iki yaşındayım, beni terk ettiğinde senin yaşında. Annem öldüğünden beri İzmir'deki yetiştirme yurdunda yaşıyorum. Mehmet, ciğerlerindeki havanın çekildiğini hissetti. Oğlu, bir oğlu vardı. İmparatorluk kurmakla meşgul olan biyolojik babasının yaşayıp yaşamadığını bile kontrol etmeyecek kadar meşgul olduğu için bir yıldır yetiştirme yurdunda yaşayan yirmi iki yaşında bir adam. Ama en kötüsü henüz gelecekti. Mektubun son kısmı Türkiye'nin en zengin adamı Mehmet Kaya'nın küçük bir çocuk gibi ağlamasına neden oldu. Mektupta başka ne vardı? Soğuk iş adamı neden aniden duygularına hakim olamadı? Bazen krallığını inşa ederken kazandıkların, kaybettiklerinle kıyaslandığında hiçbir şey olur. Mehmet mektubun son kısmını okudu ve her kelime kalbinde bıçak gibiydi. Senden para isteyerek yazmıyorum. Zengin olduğunu biliyorum. Seni televizyonda, gazetelerde görüyorum. Ama mesele bu değil. Annem senin korkudan donmadan önce iyi bir kalbin olduğunu söylerdi. Sana yazıyorum çünkü hastayım. Lösemi. Doktorlar kemik iliği nakli gerektiğini, en iyi uyum şansının akrabalarda olduğunu söylüyor. Senden başka hiç kimsem yok. Mektup ellerinden mermer zemine düştü. Ses boğuk, kesin çıktı. Mehmet koltuğuna çöktü, yirmi üç yıldır kalbinin etrafına özenle inşa ettiği zırhın bir saniyede dağıldığını hissederek. Oğlu ölüyordu. Yıllarca varlığını bilincinden sildiği çocuk, o İstanbul'da lükste yaşarken, hisse senedi artışları ve çeyrek dönem karları için endişelenirken, muhtemelen İzmir'in bir yerindeki hastanede hayat mücadelesi veriyordu. Ayşe yaklaştı, bir şeyler olduğunu görünce. Şefinin ağladığını hiç görmemişti. Mehmet Kaya ağlamazdı. Mehmet Kaya duygu göstermezdi. Mehmet Kaya para kazanan, soğuk, kesin, duygusuz bir makineydi. Ama şimdi ağlıyordu. Gözyaşları yüzünden akıyor, ortalama bir Türk vatandaşının aylık maaşından daha pahalı olan İtalyan takım elbisesine, ipek kravatine damlıyordu. Mehmet Bey, ne oldu? Ayşe sessizce sordu. Mehmet ona baktı. Sekiz yıllık işbirliklerinde ilk kez gözlerinde soğuk hesaptan daha fazlasını gördü. Acı gördü, pişmanlık gördü, umutsuzluk gördü ve başka bir şey daha, uyanış gibi görünen bir şey. Bir oğlum var, dedi sessizce, sesi garip geliyordu. yirmi üç yıldır bilmediğim bir oğlum var. Ve o ölüyor. Kelimeler havada suçlama gibi asılı kaldı. Pencere dışında İstanbul kendi ritmiyle yaşıyordu. İnsanlar işe koşuyor, otobüsler ve tramvaylar problemleri, hayalleri, aileleri olan binlerce kişiyi taşıyorlardı. Ve o, milyarlarca lira değerindeki imparatorluğa sahip Mehmet Kaya. Ancak şimdi bütün bu yıllar boyunca bu şehirdeki en fakir adam olduğunu fark ediyordu. Mektubu titreyen ellerle yerden aldı. Sonunda postscript vardı. Başka el yazısıyla, daha olgun yazılmış. Not, Emre bunun yazıldığını bilmiyor. Ben yetiştirme yurdundaki arkadaşıyım Ahmet. Yardım istemen doğru olmadığını, bunca yıldan sonra haksızlık olacağını söyledi. Ama nasıl acı çektiğini görüyorum, sadece hastalık değil.
Babasının onu istemediğini düşündüğü için acı çekiyor. Yardımını hak etmeyebilir ama gerçeği hak ediyor. İyi bir insan, tanıdığım çoğu insandan daha iyi. Hastane adresi, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi, Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Hematoloji Bölümü, Oda iki yüz otuz yedi. Mehmet gözlerini kapattı. Kafasında bir kaos döndü. Düşünceler, anılar, pişmanlık. Kendini yirmi üç yıl önceki halinde gördü. Genç, hırslı, bencil. Zeynep'i gördü ayrıldığını söylediğinde onun gözyaşlarını. Servet inşa etmeye harcadığı bütün yılları gördü, bunun yaşamın amacı olduğunu düşünerek. Şimdi çıktı ki, bütün bu yıllar boyunca çocuğu babasız büyümüştü. Bir zamanlar sevdiği kadın tek başına oğlunu büyüterek ölmüştü. O oğul geçen yıl yetiştirme yurdunda lösemiye yakalanarak geçirmişti. Bu imparatorluğun maliyeti neydi? Bu başarının bedeli neydi? Aniden bütün bu binalar, fabrikalar, banka hesapları ona gülünç geldi. Her şeye ve aynı zamanda hiçbir şeye sahipti. Ayağa kalktı, pencereye gitti. İstanbul başarılarının haritası gibi altında uzanıyordu. Ama hayatında ilk kez gurur duymuyordu. Sadece boşluk hissediyordu. Mehmet ne yapacak? Soğuk iş adamı geçmişle yüzleşmek için gereken cesareti kendinde bulabilecek mi? Bazı yolculuklar kilometreyle değil, ilk adımı atmak için gereken cesaretle ölçülür. Mehmet banyosundaki aynanın karşısında yirmi dakika durdu. Ne giyeceğini bilemeden, hayatında ilk kez ne giyeceğini bilmiyordu. yirmi bin liraya mal olan takım elbise iğrenç görünüyordu. Gündelik kıyafetler yapay görünüyordu. Sonunda en sade şeyleri seçti. Siyah pantolon ve lacivert kazak, gardırobundaki en normal şeylerdi. İzmir'e yolculuk iki saat sürdü. Şoförü Hasan Usta bütün yolculuk boyunca konuşmadı. Önemli bir şey olduğunu hissediyordu. yirmi yıllık çalışmasında şefini bu halde görmemişti. Mehmet arka koltukta oturmuş, oğlundan gelen mektubu sıkıyordu. Sanki onu gerçeklikle bağlayan tek nesne oymuş gibi. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi, Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi tipik bir Türk hastanesiydi. Kırmızı tuğladan eski bina, yeşil çinilerle döşenmiş uzun koridorlar, dezenfektan kokusunun hastane çorbasının kokusuyla karıştığı yer. Beyaz önlüklü insanlar koridorlarda koşuşuyor, insani umut ve umutsuzluk hikayelerini taşıyorlardı. Mehmet on beş yıldır hastanede değildi. Son ziyareti özel klinikte lüks bir check-up'tı. Her şeyin beyaz, parlak ve pahalı olduğu yer. Burası gerçekti. Acı verici şekilde gerçekti. Hematoloji bölümü üçüncü kattaydı. Merdivenlerden çıkılan her adımla Mehmet özgüveninin onu terk ettiğini hissediyordu. Milyonlarca lira değerindeki müzakereleri yönetmeye alışkındı, kontrole, öngörülebilirliğe. Ama tanımadığı oğluyla nasıl konuşacağına dair hiçbir fikri yoktu. iki yüz otuz yedi numaralı oda koridorun sonundaydı. Mehmet kapının önünde durdu, kalbinin o kadar sesle çarptığını hissediyordu ki hastanenin herkesinin bunu duyması gerektiği geliyordu. Kapıdaki küçük pencereden bir yatak, ve üzerinde genç bir adam gördü. Emre çok zayıftı, fazlasıyla zayıftı. Mehmet'inki gibi koyu renk saçları kemoterapiden sonra seyrekleşmişti. Ama hastane kıyafeti ve hastalığa rağmen Mehmet onda yirmi beş yıl önceki halini gördü. Aynı gözler, aynı çene şekli, aynı baş tutma tarzı. Oğlu hafifçe kapıyı çaldı. Emre kitabının üzerinden başını kaldırdı. Bir saniye boyunca
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
iki adam cam camdan birbirlerine baktılar. Emre kaşlarını çattı. Sanki bir şeyi hatırlamaya çalışır gibiydi. Sonra gözleri şaşkınlıkla genişledi. Onu tanıdı. yirmi üç yıla rağmen, onu sadece televizyonda ve internetteki fotoğraflarda görme rağmen babasını tanıdı. Mehmet odaya girdi. Arkasından kapıyı kapatarak. Aralarındaki sessizlik yoğundu. yirmi üç yıllık söylenmemiş sözler, açılmamış telefonlar, kazanılmamış anılarla doluydu. "Merhaba," dedi sonunda Mehmet, sesi hırıltılıydı. "Merhaba," Emre cevapladı. Sesinde öfke yoktu. Daha kötüsü vardı, kayıtsızlık vardı. "Beni nasıl buldun?" Mehmet mektubu cebinden çıkardı. "Bu sabah bana geldi. Ahmet diye biri." Ahmet, Emre araya girdi. Yüzünde ilk gerçek gülümseme belirdi. "Tabii ki Ahmet, karışmamasını söylemiştim ona." "İyi yapmış," Mehmet sessizce söyledi. Yatağın yanındaki sandalyeye oturdu. Yakından Emre daha genç, daha hasta görünüyordu. Mehmet kollarındaki damar yolu izlerini, morarmış göz altlarını, soluk dudaklarını gördü. Çocuğu hayat mücadelesi verirken o yirmi üç yıl boyunca var olduğunu bile bilmiyordu. "Neden geldin?" Emre uzun bir sessizlikten sonra sordu. Mehmet ağzını açtı cevap vermek için ama kelimeler boğazında düğümlendi. Neden gelmişti? Vicdan azabı mı çekiyordu? Suçlarını affettirmek mi istiyordu? Tek çocuğunun onu tanımadan ölmesinden mi korkuyordu? Ya da belki de hayatında ilk kez neyin gerçekten önemli olduğunu anladığı için. Mehmet ne diyecek? Baba ile oğul arasında bunca yıllık ayrılık ve acıdan sonra bağ kurulabilir mi? En sağlam köprüler taştan değil, gerçeği söyleme cesaretinden yapılır. "Geldim çünkü korkakım," dedi sonunda Mehmet, oğlunun gözlerinin içine bakarak. "Bütün hayatım boyunca servet biriktirdim. Bunun beni tanımladığını düşünerek. Gerçek şu ki kaçıyordum. Sorumluluktan, aşktan, gerçek bir insan olmaktan kaçıyordum." Emre gözlerini kırpıştırdı, sanki bu sözlere inanamıyormuş gibiydi. yirmi üç yıl boyunca bu adamı bin türlü hayal etmişti. Bazen kendisini ve annesini para için terk eden soğuk bir canavar olarak, bazen belki varlığından bile haberi olmayan trajik bir karakter olarak. Ama hiç bu kadar insani hayal etmemişti. "Annem senden bahsederdi," Emre sessizce söyledi. "Sonuna kadar seni savundu, genç olduğunu, korktuğunu söylerdi. Muhtemelen bizi düşündüğünü söylerdi." Mehmet gözlerine yaşların geldiğini hissetti. Zeynep, bunca yıldan sonra onu terk etmesine rağmen oğluna karşı onu korumuştu.
Düşünüyordum, itiraf etti. Her yıl seni terk ettiğim günde, her yıl erkek mi kız mı olduğunu, sağlıklı mı olduğunu, annenin mutlu mu olduğunu merak ediyordum. Ama kontrol etmek için çok bencildim. Kalbimde açıklarını kapatacak bir şey inşa etmekle çok meşguldüm. Emre kitabı komodinin üzerine bıraktı. Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaralarıydı. Şiir seversin. Mehmet sordu. Bu adamı, oğlunu tanımasını sağlayacak herhangi bir şey arıyordu. Annem öğretti. Kelimelerin iyileştirme gücü olduğunu söylerdi. Hastalandığında hastanede ona şiir okurdum. Son aylarda konuşamaz haldeydi ama Nazım Hikmet ya da Orhan Veli okuduğumda gözlerinin parladığını görüyordum. Mehmet dinliyordu. Her kelimenin hem acıttığını hem de iyileştirdiğini hissederek. Oğlunda kendisinin hiç sahip olmadığı bir şey vardı. Acıda güzellik bulma, ıstırapta umut bulma yeteneği. Anlat bana onu, rica etti. Hayatınızı. Ve Emre anlattı. Pıtırköy'deki küçük hastanede hemşire olarak çalışarak, tek başına çocuk yetiştiren anne hakkında, eski Amerikan filmlerini izleyerek birlikte İngilizce öğrenmeleri hakkında, her pazar küçük camiye gidip Zeynep'in sessizce dua ettiği, mum yaktığı hakkında, çocukken zatürreye yakalandığında üç gün uyumayıp başında bekleyişi hakkında, kanser teşhisi konduğunu öğrendiğinde ilk söylediği şeyin "merak etme canım, bir çaresini buluruz" olması hakkında, kollarında ölmesi, şu sözleri fısıldaması hakkında, onu bul Emrem, babaanneyi bul, nasıl bir adam olduğunu bilmeyi hak ediyor. Tanıdığım en iyi insandı. Emre bitirdi, sesi titriyordu. Senden hiç şikayet etmedi. Hiç kötü bir şey söylemedi. Herkesin hata yapma hakkı olduğunu ama asıl önemli olanın onları düzeltmeye cesaret edip etmediğimiz olduğunu söylerdi. Mehmet sessizce oturdu, bütün dünya görüşünün yıkıldığını hissederek. Terk ettiği o kadın kendisinden daha iyi bir insan yetiştirmişti. Yalnızlığa, yoksulluğa, hastalığa rağmen affedebilen, şiir okuyan, başkalarını düşünen bir oğul yetiştirmişti. Test yaptıracağım, aniden söyledi. Yarın, uyumuz varsa sana kemik iliğimi vereceğim. Emre şaşkın gözlerle ona baktı. Zorunda değilsin, zorundayım, Mehmet araya girdi. Senin için değil, kendim için. Hayatımda en az bir kez para ya da başarıyla ilgisi olmayan bir şey yapmak için. Sessizlik çöktü. Pencere dışında güneş batıyordu. Hastane zeminine uzun gölgeler düşürüyordu. Koridorda bir yerde bir tekerlekli sandalye gıcırdıyor, biri gülüyor, biri ağlıyordu. Hayat onların hikayesinden bağımsız olarak devam ediyordu. Düzeltmem gereken başka şeyler de var, Mehmet sessizce söyledi. Mehmet başka neyi keşfedecek? Yıllarca soğuk kayıtsızlık yüzünden mahvettiği her şeyi onarabilecek mi? Bazen bir hayatın sonu, diğerinin gerçek olanın doğumu olabilir. Üç ay sonra Mehmet aynı hastane odasında oturuyordu ama her şey değişmişti. Emre daha iyi görünüyordu. Yanaklarında renk var, saçları yeniden çıkmaya başlamıştı, gözlerinde umut parlıyordu. Kemik iliği nakli başarılıydı.
Baba ve oğul mükemmel uyumluydu. Sanki doğa onlara ikinci şans vermek istiyormuş gibiydi. Ama en büyük değişim Mehmet'te olmuştu. Bir zamanlar beklenmedik babalık rolünden korkan adam şimdi daha genç görünüyordu. Artık pahalı takımlar giymiyordu. Bugün sade mavi jeans ve kazak vardı. Buraya ilk geldiğinde giydiği aynı kıyafetler. kırk beş yaşına rağmen yüzünde çocuksu bir şey vardı. Sanki ancak mutlu olmayı öğreniyormuş gibiydi. Ahmet bugün bana gitar getirecek, dedi Emre kitapları komodine yerleştirirken. Ahmet her gün ziyarete geliyor, baba ile oğul arasında resmi olmayan köprü olmuştu. Anneye çaldıklarımdan bir şeyler çalabilirim diye düşündüm. Çaldığını bilmiyordum. O öğretti. Müziğin nereden gelirsen gel, ne kadar paranın olursa olsun herkesin anlayabileceği bir dil olduğunu söylerdi. Mehmet gülümsedi. Her gün oğlu hakkında yeni şeyler keşfediyor ve her keşif kaybedilen yıllara duyduğu pişmanlığı artırırken, gelecekte yaşanacaklar için duyduğu sevinci de artırıyordu. Emre, sana bir şey söylemek istiyorum. Birkaç karar aldım. Oğlu kitabından, bu sefer annesinin şiirlerinden oluşan bir kitap olan başını kaldırdı. Mehmet eşyaları arasında bulmuştu. Zeynep yazmıştı. Bütün bu yıllar boyunca yalnızlık, umut ve gerçekleşmeyen aşk hakkında güzel, hüzünlü şiirler yazmıştı. Mehmet geceleri bunları okuyarak ağlıyordu, onu ne kadar yaraladığını anlayarak. Şirketi sattım, sessizce söyledi. Ne? Emre neredeyse kitabı düşürüyordu. Büyük kısmını. Sadece küçük bir parçasını tuttum, yapacak bir işim olsun diye. Gerisi annenin adına kurulan vakfa gitti. Yalnız annelere ve yetiştirme yurdundaki çocuklara yardım edecek. Ahmet kabul ederse yönetim kurulu üyelerinden biri olacak. Emre ona şok halinde bakıyordu. Ama bu senin hayatındı, senin her şeyindi. Bu benim hapishaneydi, Mehmet düzeltti. İmparatorluk kurduğumu sanıyordum ama sadece etrafımda daha yüksek duvarlar inşa ediyordum. Gerçek devrim para değil Emre, sevdiğin insanlar. Pencerenin dışında çiçekler açmıştı. iki bin yirmi beş baharıydı. Her anlamda yeni başlangıç. Bir şey daha var. Mehmet cebinden küçük, eski bir kutu çıkardı. Bu annenin nişan yüzüğüydü. Ona vermeye cesaret edemedim. Sanırım senin olmalı. Gelecekte annesini sevdiğim gibi sevdiğin birini bulduğunda. Emre kutuyu titreyen ellerle aldı. İçinde küçük bir elmasla sade, gümüş bir yüzük vardı. Servete mal olmamıştı ama sadeliği güzeldi. Bana ondan daha anlatır mısın? Mehmet rica etti. Her şeyi, her günü, her kahkahayı, her gözyaşını. Böyle bir oğul yetiştiren kadını tanımak istiyorum ve Emre anlattı. İkili geçirdikleri Noel bayrı emeği hakkında, lokum paylaşıp hayallerini konuştukları hakkında. Zeynep'in ona mantı yapmayı öğrettiği, ilklerinin eğri çıktığında gülüştükleri hakkında. Leyla ve Mecnun'u ona sesli okuduğu, her karakter için sesini değiştirdiği hakkında. Geceleri uyuduğunu sandığında ağladığı ama yanında asla umutsuzluğa kapılmadığı hakkında. Her şeye rağmen hayatı nasıl sevdiği hakkında.
Pencere dışındaki kuş sesinde, taze ekmek kokusunda, oğlunun gülümsemesinde nasıl sevinç bulduğu hakkında. Emre bitirdiğinde iki adam da ağlıyordu. Ama bunlar pişmanlık gözyaşları değildi, anlayış gözyaşlarıydı. Babam, Emre hayatında ilk kez söyledi. Geldiğin için teşekkür ederim. Kalmama izin verdiğin için teşekkür ederim, Mehmet cevap verdi. Pencere dışında güneş İzmir üzerinde batıyordu. Ama bir zamanlar Türkiye'nin en zengin ve en yalnız adamı olan Mehmet Kaya için hayatında ilk gerçek güneş doğuyordu. Bazen her şeyi kaybetmen gerekiyor ki gerçekten önemli olanı bulasın. Bazen bir çocuğun sorması gerekir. Bu mektubu okuyabilir misin? Ki milyonlarca lira değerindeki kontratların değil, sevgiyle yazılmış mektupların en önemli mektuplar olduğunu anlayasın. Mehmet Kaya iş adamı olmayı bıraktı. Baba oldu. Bir yıl sonra İzmir'in merkezindeki küçük dairede parka bakan pencerenin yanında Mehmet ve Emre mutfak masasında oturuyorlar, Zeynep'in tarifine göre yapılmış mantı yiyorlardı. Duvarda onun fotoğrafı asılı, yanında ölümden ay önce yazdığı şiir, aşk sahip olduğumuz zamanla değil, onu boşa harcamamak için hala yapabiliyorken gösterdiğimiz cesaretle ölçülür. Emre gitar çalıyordu, annesinin son günlerinde çaldığı aynı şarkıyı. Mehmet dinliyor, mutluluğun ne olduğunu yeniden öğreniyordu. YouTube'da bu hikayeyi anlatan her videodan sonra insanlar yorumlar bırakıyordu. Bütün hikaye boyunca ağladım. Gerçekten önemli olanın ne olduğunu hatırlattığın için teşekkür ederim. Mesaiye kalmayı bıraktım ve bir yıldır konuşmadığım oğlumu aradım. Bu hikaye hayatımı değiştirdi. Bazen her şeyi kaybetmen gerekiyor ki kendini bulasın. Çünkü bazı hikayeler mutlu son ile bitmez. Gerçek ile biter. Ve gerçek şu ki en değerli şey parayla satın alınamaz. Sadece affetme, sevme ve daha iyi bir insan olma cesaretiyle bulunabilir. Bu hikaye yakınlarınızla olan ilişkilere bakış açınızı değiştirdi mi? Yorum bırak, başkalarıyla paylaş ki herkes gerçek mutluluğa giden yolunu bulabilsin.